Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Artık projemize başlamıştık zaten. Bir önceki dersimizde şablonumuzu, admin şablonu template'imizi tasarladık. Bunu yaptık. Hazır bir template kullandık. Şimdi yavaş yavaş veri tabanımızın tablolarımızı oluşturmaya başlayalım. Bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. İndirmiş olduğumuz arkadaşlar daha önceki videolarımızda M S S Q L Server Manager'ın kurulumunu göstermiştik. M S S Q L Server'ı açıyoruz arkadaşlar. Şu işarettir. Bu şekilde açılıyor. Açılmasını bekliyorum. Bu videomuzda login tablosunu, yani kullanıcı giriş tablosunu oluşturalım. Daha sonra bir de login tasarımımızı yapalım. Diğer videolarımıza devam edelim. Böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Burası bizim desktop olarak seçilen yer. Bilgisayarımızdaki sunucu olarak ayarlanmış durumda. Hani bilgisayarımızın üzerinde çalışacak bu veri tabanımız. Bunu işaretleyip burayı da arkadaşlar Windows Application olarak seçiyorsunuz. Yani otomatik şifresiz giriş. Zaten bilgisayarınızda ki bilgisayarınızı sunucu olarak kullandığı için bir problem olmayacaktır. Connect diyorsunuz arkadaşlar. Giriyoruz. Daha sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Burada database var arkadaşlar. Database'i sağ tıklıyoruz. New Database diyoruz. Öncelikle database'imizi oluşturmamız gerekiyor. Açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, açılan ekranda database'imize bir isim veriyoruz. Biz E-ticaret projesi yapıyorduk. E-ticaret projesi diyorum. Şu şekilde. Daha sonra bir şey yapmadan arkadaşlar aşağıdan oku işaretliyorum ve veri tabanının oluşmasını bekliyorum. Daha sonra arkadaşlar veri tabanım şu anda oluştu. Buradaki yanındaki artıya tıklayarak database'in içerisindeki dosyaları açıyoruz. Bakın artık burada veri tabanımız. Daha sonra arkadaşlar buna çift tıklıyoruz. Yavaş yavaş e, şeylerimizi oluşturalım. Tablolarımızı. Öncelikle login tablomuzu oluşturalım. Login tablomuzda neler olacak onları belirleyelim. Yani bunun birçok yöntemi var. E, şuradan New Query'de kodlarla da oluşturabilirsiniz veri tabanınızdaki tabloları. Ama ben size daha kolay bir yöntemini göstereceğim. Burada arkadaşlar database diyagram var. Buna sağ tıklıyoruz. New diagram diyoruz. Diyagram açılmasını bekliyorum. Bir diyagram açıldı. Herhangi bir tablo yok. Tamam. Daha sonra arkadaşlar sağ tıklıyorum. New tablo diyorum. Yani boşluğa sağ tıklayıp new tablo diyorum. Burada tabloma bir isim vereceğim arkadaşlar. Login ismini veriyorum. Yani giriş tablosu. Daha sonra böyle bir ekran açılacak. Burada öncelikle birinci sırada I D'miz olacak arkadaşlar.
Kendine gelmesini bekliyorum. Column name'ine I D yazıyoruz. Data type'ine ise integer olacak arkadaşlar bunun data type. Daha sonra arkadaşlar bunun üstüne gelip bunu primary key yapacağız. Yani benzersiz numaralandırma diyoruz biz buna. Buna sağ tıklıyoruz. Bakın burada set primary key var. Buna tıklıyoruz. Bakın sarı bir anahtar işareti oluştu. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şu şekilde göstereyim onu. Bunu kaydediyorum. C T R L S ile veyahut da buradan kaydedebilirsiniz. Daha sonra bakın tabloma gelmiş olması lazım. Login tablosu oluşturduğumuz. Primary key'den biraz bahsetmek istiyorum çünkü önemli bir e, olay primary key. Yani dondu şu anda büyük ihtimal. Bunu yapabiliyoruz sık sık. Biz tablolarımızın kolonlarını oluşturalım. Orası açıldığında bakarız ona. Daha sonra bize ne lazım arkadaşlar? Bir kullanıcı adı lazım. Ya da e-mail, e-posta da diyebilirsiniz. Kullanıcı adı dedim buraya. Burayı string yapıyorum arkadaşlar. Yani şöyle aşağı yukarı inerseniz göreceksiniz. Ya da şuradan mouse'la gelip sağına tıklayıp açıp kapatabilirsiniz. String'i bulamadım. Şöyle S yapıyorum. Nvarchar, yani string burada e, string olarak yazmaz. Nvarchar olarak nvarchar elli olarak nvarchar. Tamam. Arkadaşlar bir varchar var, bir de nvarchar var. Bizimki nvarchar olacak. Buna dikkat edelim. Bir de bize şifre alanı lazım. Buraya da şifre diyorum. Burası da nvarchar olacak. Daha sonra bize hangi alan lazım? Giriş yapan kişi admin mi değil mi? Bunu kontrol edelim. Buraya admin mi diyorum. Yani siz işte buraya, buradaki isimler tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz ama Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Normalde buralar İngilizce olarak yapılır ama ben anlamanız için, daha iyi anlamanız için burada kolon isimlerini Türkçe yapıyorum. Zaten projemizde de birçok e, noktada kontrol isimleri olsun, diğer metotların isimleri olsun Türkçe olarak yazıyorum. Daha iyi anlaşılır olsun ama normal şartlarda e, bir proje yaptığınız zaman İngilizce yazmanız e, daha iyidir. Admin mi arkadaşlar bool yapıyorum.
Yani bit. Buradaki bool'un karşılığı bit. Yani bool zaten true ya da false dönüyordu biliyorsunuz. bir ya da sıfır olarak. Burası bir dönerse admin, sıfır dönerse sıfır olarak true olarak, yani sıfır bir yazabiliriz. True olursa admin, false olursa admin değil. Ona göre işlem yapacağız e, Visual Studio'daki kodlarla. Şu anda login için bize bu alan yeterli. Bunu kaydediyorum arkadaşlar. Daha sonra şurada Primary Key'i izah edecektim. Birkaç daha işlem yapacağız. Sağ tıklıyorum, edit diyorum tablomuza. Yani M S S Q L biraz böyle donuyor. Bilgisayardan kaynaklanan bir durum değil bu. Programın hani kendi şeyi büyük bir program olduğu için çok sık donuyor. Evet arkadaşlar, şuradan edit diyorum tekrar. Oluşan tablomuz burada arkadaşlar. Şimdi Primary Key'den bahsedeceğim size. Şimdi örnek veriyorum, buraya bir kullanıcı yazalım. Kaan diyelim, şifresi bir diyelim. Admin'i true diyelim. bir diyelim. Yani şuraya söylüyor bize I D vermedim diyor. Tamam arkadaşlar. Mesela şimdi burada e, I D'ye bir yazdık. Şimdi buraya iki yazmamız lazım. Ya da buraya bir de yazsam nasıl bir sonuç verecek bakalım. Aslında bakın. Hata veriyor. Burasını bir yazdık. Buraya mesela ben üç yazabilirim. Değil mi? Bakın geçti. Bu aradaki ikiye atladı. İşte Primary Key tam burada devreye giriyor. Şunu yapacağız arkadaşlar burada. İşte otomatik e, I D'lendirmesi için bunu yapıyoruz. Primary Key'i burada ayarladık zaten. Sağ tıkladık. Primary set Primary Key dedik. Yaptık. Daha sonra arkadaşlar sağ tarafta Properties penceresi var. Burada da Identity, Identity'yi sol, solundaki artıya tıklıyoruz. Is Identity var arkadaşlar. Buraya gelip şöyle mouse'umuzu getiriyoruz. Çift tıklıyoruz. Bakın Identity bir bir atlasın dedik. Otomatik numaralandırsın dedik. Bunları açtık. Identity evet dedik. Yes aç dedik. Is Identity numaralandır dedik. Otomatik olarak. Nasıl numaralansın? bir bir. Eğer burayı üç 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 yaparsanız direkt üç üç atlar ama bir bir sırayla bir iki üç dört beş altı diye sıralandıracak şimdi. Bunu kaydediyorum arkadaşlar.
Bu şekilde. Daha sonra tekrar şunu kapatıyorum. Tekrar sağ tıklıyorum. Bakın burada tablo dosyamın içerisinde login tablom var. Bunun üstüne gelip sağ tıklıyorum. Edit diyorum. Bu ikisini tekrar siliyorum. Şimdi arkadaşlar geldim. Kullanıcına Kaan dedim. bir dedim. False dedim. Bakın otomatik atladı. Numaralandırdı. Tekrar yapıyorum. iki dedim. True dedim. Bakın beş diye devam etti. Ha, bir, iki, üçü niye yazmadı? E, şundan dolayı yazmadı. Biz biraz önce elimizde bir, iki yazdık ya arkadaşlar. Ondan dolayı otomatik atladı yani. Bir, bir yazılmış bir e, yazılmış da olsa, silinmiş de olsa bu I D numarası. Yani şöyle izah edeyim. Mesela bu beşi ben, ben buradan sileyim. Bakın sildim beşi. Tekrar geliyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. Gidiyorum. False diyorum. Bakın altıya atladı. Yani şunu demek istiyorum burada arkadaşlar. Bir bir artıyor fakat daha önce I D numarası verilmiş, silinmiş de olsa, verilmiş de olsa bunu bir daha yazmaz. Benzersiz olacak. Kesinlikle benzersiz. Yani daha önce silinmiş de olsa I D numarasını burada vermez. Primary key bu işe yarıyor. Hem bir bir atlatıyor hem de daha önce hiçbir kullanılmamış I D numarasını belirliyor. Primary key de bu şekilde arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmanız lazım bu tarz şeylerde. Sağ tıklıyoruz. Set Primary Key diyoruz. Daha sonra sağ tarafta Properties penceresinden artıya tıklıyoruz. Burası sıfır olur. Çift tıkladığımız zaman otomatik açılır. Şimdi arkadaşlar bir de login e, tasarımı bulalım. Şimdi tablomuzu oluşturduk. Veri tabanımızda daha çok uğraşacağız. Burada bizim şu yirmi yirmi beş tane tablomuz olacak. Daha iyi anlat, anlayacaksınızdır burayı zaten. Şimdi bunu kapattım arkadaşlar. Bize bir şey lazım. Login sayfası lazım. Buna bakalım. Buna nereden bakacağız? Yine gidelim Bootstrap'ten bakalım buraya yine. bootstrap nokta com dedim. Login yazdım aramaya. Bize bir, burada birçok login sayfası var. Parçacıkları var. Burayı ben çok kullanıyorum. Hani siz de çok kullanırsınız. Tavsiye ederim burayı. Çok fazla seçenek oluyor. Bunun gibi birçok site var. Ben arkadaşlar şu. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Bunun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Giriş sayfamız bu şekilde olsun. Buradan geliyorum. H T M L kodlarını body'nin içerisindeki H T M L kodları şu şekilde kopyaladım.
Daha sonra projemize geliyoruz. Şunları kapatalım artık. Şöyle yap şöyle de yapabilirsiniz. Bunu da toplu olarak bütün pencereleri kapat dedim. Daha sonra arkadaşlar bize bir login kontrolü lazım. Add dedim. Login kontrolünü açtım. Daha sonra login kontrolünde index olarak otomatik açıldı zaten. Daha sonra add view diyorum. Load'ı kullansın. Load'ı kullanmasın. Çünkü biz kendimiz bir tasarım yapacağız. Load'ı kullandırmıyoruz login sayfasında. Bunu kaldırıyorum. Add diyorum. Loadsız bir şekilde geldi arkadaşlar. Daha sonra bunu buraya yapıştırıyorum. Buradan aldığımız kodu. Daha sonra arkadaşlar head kısmını da komple kopyalıyorum. Kopyalayalım. Head kısmında body'mizin üstüne geliyorum. Yapıştırıyorum. Daha sonra düzelteceğiz zaten. Bir de script kodlarımız varmış burada. Bunları da alıyorum buradan. Kopyalıyorum. Script kodlarımızı şuraya yazmamız lazım. Body'mizin hemen altında. Şuraya. Daha sonra ne varmış burada? C S S'imiz varmış. Tamam. C S S'i de komple kopyalıyorum. Daha sonra geliyorum contentimizin içerisinde. Şurada bizim bir C S S dosyamız var. Buna sağ tıklıyorum. Add diyorum. Add style sheet var. Arkadaşlar buna tıklıyorum. Admin C S S ismini veriyorum. Daha sonra kopyaladığım C S S kodlarımızı buraya yapıştırıyorum. Bir sonraki videoda devam edelim. Videomuzun çünkü süresi bitmek üzere. Görüşmek üzere.